Nereye gitti o otel olacak şey? Nerede kaldı o otel gibi şey?
Aha otel var.
Ha, Allah'ım gözüm de görmüyor beyazda. Nerede kaldı otel gibi şey?
Beyler burası meşhur Kop Dağı. Kop kop. Geçit vermez diyor.
Kop kop. Çocuklar diyor ya, koptuk.
Kopartacağım kendinizi.
Gülmekten koptuk diyorlar ya, koptuk. Allah kahretsin.
Bu yol burası açık olduğuna Türkiye'nin tarafı açıktır.
Bunları şemsiye çıkar da donsunlar orada. <laughs> Kesin donarlar.